Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi prenseslerimle size merhaba dedik bugün yine. Evet, gördüğünüz gibi bu prenseslerimize e, vitamin uygulayacağız arkadaşlar. Ve evimizde kendimiz yaptığımız doğal çiçek coşturanlarla böyle çiçeklerimizi, prenseslerimizi e, güzelce vitaminlerini vereceğiz ve böyle de iri iri açmalarına sebep olacağız arkadaşlar. Evet, normalde vitamine ihtiyacı olduğu zaman çiçeklerimiz zaten hem yaprağından hem de çiçeğinden kendini belli eder. Evet, ne yapıyoruz arkadaşlar? Gördüğümüz gibi normalde ben sadece şuradaki orkideme çiçek coşturan yapmayı istiyordum, düşünüyordum. Ve dedim ki neden diğer çiçeklerime uygulamayayım? Zaten sürekli uyguluyorum. on beş gün ya da ayda bir kere bu yapacağım çiçek coşturanları böyle çiçeklerime kullanıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birazcık hafif böyle kendi çiçeklerimde birazcık e, durgunluk hissettiğim zaman bu çiçek coşturanları kullandığım zaman çok da iyi oluyor. Çok da iyi sonuçlar alıyorum arkadaşlar. Evet, ne yapalım? Her orkidesi olan, her çiçeği olan evinde de böyle bir aloe verası bulunması gerekiyor aslında. Hem çiçeklerimiz için hem de bizim için, bizim sağlığımız için çok önemli bir bitki. Her evde bulunması gereken bir bitki arkadaşlar. Normalde aloe vera dışarıda, benimki balkonumda duruyor. Sadece sabah güneş alıyor. Tabii yoğun güneşte yaprakları birazcık rengi değişiyor. Evet, ne yapalım? Her evde bulunması gereken aloe vera dedik ve çiçek coşturan yapacağız. Gördüğünüz gibi burada benim sardunyam var. Hemen e, kenarında ısırganlar var. Isırganı ben e, gübre olaraktan yapıyorum ya da toplayıp börek yapıyorum arkadaşlar. Evet, çiçek, çiçeklerimin kenarında e, bulunan ısırganları da bu arada değerlendirmiş oluyorum. Evet, aloe veramız hem cilt bakımından nemlendirici olaraktan güzelce bir maske olaraktan kendimize yapabiliriz aslında. E, çünkü içinde barındırdığı amino asitler var arkadaşlar ve e, magnezyum, kalsiyum deposu ve çinko, demir deposu arkadaşlar. Çok da e, bol vitaminli olan bu aloe veramız her evde bulunması gereken, hem bitkilerimize çok şifalı hem de bizler için, bizlerin sağlığı için kozmetik e, sanayisinde kullanılan bir aloe vera arkadaşlar. Evet, A ve C vitamini açısından da e, çok vitamini e, bol bulunan bir bitki. Ve neden dedik çiçeklerimizi faydalanmayalım ve çiçeklerimizi de böyle kullanıyoruz. Böyle güzel güzel açmasını da sağlıyoruz arkadaşlar. Evet, kalsiyum deposu, C vitamini deposu arkadaşlar. A, B, C ve D vitamini olan bol vitaminli, kalsiyum depolu ve magnezyum deposu olan böyle aloe veramızı çiçeklerimiz üzerinde de böyle değerlendireceğiz ve böyle güzel güzel de böyle prensesler bize merhaba diyecek arkadaşlar. Evet, hem gönlümüzü şenlendirelim hem de gözümüzü şenlendirelim dedik ve aloe vera çiçek coşturan yapmaya başlıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ekran başına geldik. Şöyle sizinle buluştuk. Şöyle benim bir bardağımda böyle yarım bardak, bu büyük bir boy bardak aslında. iki yüz milimi geçkin bir suyumuz var burada. Su miktarını ve aloe vera miktarını siz kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Çiçeğinizin çokluğuna, ne kadar kullanacağınıza göre siz kendiniz de kullanabilirsiniz arkadaşlar, ayarlayabilirsiniz. Benim burada gördüğünüz gibi daha önce bu aloe vera'nın da ben videosunu paylaşmıştım geriye dönük videolarında arkadaşlar. Ee, ne yapalım? Şöyle çok da güzel, şöyle kocaman olandan bir aloe vera hemen dip kısmından keselim. Ve böyle bir aloe vera'mız var. Normalde arkadaşlar eğer küçükse iki üç tane yaprakta kullanabilirsiniz ama benim yaprağım baya baya büyük. <clears throat> Evet, ne yapıyoruz arkadaşlar? Bunu böyle minik minik doğrayacağız. Bayağı da jeli bol bir e, aloe vera. Ve blenderdan geçireceğiz arkadaşlar bunu. Bunu ben şimdi doğrayacağım. Kızımdan da yardım isteyeceğim. Benim prensesim yardımcı olacak. Evet, kozmetikte de kullanılıyor arkadaşlar. Böyle el nemlendirici, yüz nemlendirici, yüz lekelerine e, ve yüzümüzdeki o lekelere dedik. Çok şifalı olan bir aloe vera arkadaşlar. Aloe vera jeli. Evet, bu bir taneyi doğradık. Siz su miktarını fazla da tutabilirsiniz, eksik de tutabilirsiniz. Yaprağınızı, suyunuzu ona göre çoğaltıp e, eksik ya da fazla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi bunu kızıma vereceğim ve blenderdan geçirip bana tekrar geri getirecek. Ve bu arada süzeceğiz arkadaşlar. Aloe vera'yı blenderdan geçireceğiz ve süzeceğiz. Süzmeseniz de olur, balkon çiçeklerinizde süzmeseniz de olur ama ben evimin içinde kullanacağım için belki o çürümüş yaprak çürüntüleri sinek yapabilir diye ben sadece süzeceğim arkadaşlar. Prensesim al anneciğim sen bunu blenderdan geçir mutfağımızda.
Tamam anne.
Evet, kızım blenderdan çekti ve şöyle bir bardağımız, tekrar boş bardağımız ve süzeyimiz var burada. Hemen şurada birazcık yer açacağım ben. Şöyle prensesimizi kenara alalım. Aloe vera'mızı şöyle bir kenara.
Evet, hemen şöyle bir bardağımızı getirelim. Daha geniş kaba aldık çünkü blenderın uç kısmı sığmıyor bu kavanoza, bardağımıza. Yavaş yavaş annem yukarıdan. Dedim ya, balkon çiçeklerinizi eğer kullanacaksanız siz e, süzmeyebilirsiniz de ama ben evimin içerisindeki çiçeklere kullanacağım için o yaprak kalıntılarını Rabbim neler yaratmış arkadaşlar. Böyle güzel güzel şifalarından faydalanalım diye bize neler yaratmış. Kaşıkla karıştırsana anneciğim birazcık. Şöyle. Evet, üzerinden bastır. Tamam, o leğeni getir anneciğim, oraya koyayım. Tamam. Evet. Ben şurada bir peçetemiz vardı. Birazcık suyumuzdan döküldü buraya. O leğeni getirsen anneciğim içine atalım. Evet. O kaşığımızı da ver bebeğim. İstersen menekşelerimize kaşıkla koyalım. Orkidelerimizi rahat koyabiliriz de. Evet. Dilerseniz daha da yakın alabilirim arkadaşlar ama az önce zaten yakından gösterdim. Anneciğim istersen kamera önünde şöyle göstersen. Evet. Çok da güzel. E, detoks içeceği gibi oldu arkadaşlar sanki.
Al anneciğim.
Ver bebeğim. Evet, şöyle birazcık. Şöyle menekşelerimize kaşık yardımıyla şöyle çevire çevire koyabiliriz arkadaşlar. Şöyle. Dedim ya, bütün çiçeklerinize kullanabilirsiniz.
Hepsine ben ikişer kaşık, saksınız büyükse eğer üç kaşık da koyabilirsiniz. Ben daha yeni sulamasını yapmıştım arkadaşlar. Fazla da su verip köklerine çürüme yapmak istemiyorum. Çünkü hangi su olursa olsun, ne kadar çiçek coşturan da olsa e, sulamasını eğer yeni yaptıysanız çiçeğinizin, biraz da bekledim aslında bu videoyu çekmek için. Biraz o dip kısımları dedim hani kurusun, birazcık suya ihtiyacı olsun. Evet, menekşelerimize böyle verebiliriz. Şurada aloe vera'mız var hemen.
Orkide anneciğim, aloe vera dedi.
Ay, orkide, evet. <laughs> Evet, orkidemiz var. Kusura bakmayın, bazen yanlış konuşuyorum. Geçenlerde bir video çektim arkadaşlar. Ee, çiçeği, evet, çiçeğin tamamını yanlış çiçek ismi söylemişim.
O da hatta yayınlandı.
Yani benim ağzım konuşmuş, aklım başka yere gitmiş. Ee, o yüzden e, kızım da <laughs> uyarmamış, sonradan söylüyor videonun sonunda. Bu sefer teşekkür ederim ki videonun e, tam da içinde uyardı.
Aloe veralı bir video olduğu için.
Evet, orkidemiz.
<laughs>
Orkidemiz aloe veralı bir video olduğu için aloe vera diyorum ben orkideye. Kusura bakmayın. Bazen böyle yanlışlıklar, böyle hatalar yapabiliyoruz arkadaşlar. Ee, ve hani videonun bir kısmında söylemiş olsam tamam amenna, ama e, ben tamamında çiçeğin ismini yanlış söylemişim.
Arkadaşlar başında başlamış, ortasında ve sonunda demiş.
Videoyu izledim. Bütün videolarımı yayınlamadan önce zaten bir e, izliyorum arkadaşlar. E, bir yerinde bir hata ya da bir şey var mı diye. Ben tamamında söylemişim. Artık ne yaptık? O sesi komple sildik ve yeniden seslendirme yaptık. Videoyu kurtardık bu arada. Evet anneciğim, sen de diğerlerine verebilirsin bir tane. Şöyle vereyim.
Tamam. Buna verdin mi anne?
Evet. Ona evet verdim, ona. Ona verdim.
Ha, tamam. Şuna.
Şu üç tanesine verdim. Orkidelere de verdim. Evet, şuradaki prenseslerimiz duruyor. Ve e, sardunyamız var. Sardunyamız da duruyor. Evet arkadaşlar, bu arada Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Kızım o işlemleri yaparken ben de size sohbet muhabbet edeyim biraz. Ee, Instagram'dan takip edebilirsiniz. Bu çiçeklerimi paylaşıyorum. Çok güzel müzikler eşliğinde çok güzel videolar çekiyoruz arkadaşlar. Ee, oradan da takip edebilirsiniz. Bu arada aboneliklerimiz tamamen ücretsiz arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar Facebook ve Instagram hesabımız da aynı.
Evet. Ee, bütün her yerde ismim aynı arkadaşlar. Ee, her yerden de takip edebilirsiniz. Ve özel soracak e, olduğunuz konularda olursa Instagram hesabımdan da özelden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ee, ve e, şöyle diyeyim. Bazı arkadaşlarım var, çiçeklerindeki sorunları resimlerini çekip atıyorlar. Ona göre bakıyoruz, değerlendirme yapıyoruz. Anneciğim orta göbeğine değdirmeden yaprak altlarından.
Tamam.
Heh. Yaprakların altlarından püf noktası, onu da söyleyeyim, belirteyim. Şöyle yaprağını kaldır. Kaşığa al suyu. Yaprağını biraz hafif kaldır, kırdırmadan, incitmeden e, dip kısmına kaşıkla ver anneciğim. Evet arkadaşlar, bu arada abonelerimiz tamamen ücretsiz dedik ve e, kanalımıza desteklerseniz sizlerin sayesinde bayağı epey bir e, takipçim var. Çok şükür Rabbime. E, güzel yorumlar alıyorum arkadaşlar. Demek ki e, doğru yoldayız. Hoşunuza gidiyor ki izliyorsunuz. Sizlere çok çok teşekkür ederim buradan. Bu arada zil butonunu da açarsanız bütün yeni yayınlayacağım videolardan da haberdar olursunuz arkadaşlar. E, ve yeterli anneciğim. Biraz da sardunyamıza ver.
Tamam.
Ve arkadaşlar bütün yorumlarınıza dönmeye çalışıyorum. Bütün arkadaşlarıma da dönmeye çalışıyorum. Elimden geldiği kadar. Bazen gecemi gündüzüme katıyorum. Yetiştiremiyorum çünkü.
Verdim. Birazcık dibine döktüm bunu.
Tamam. Bunda geri kalan e, ekran arkasındaki çiçeklerimizi de verebiliriz. Bu da burada kaldı. Benim gözümün önünde. Evet arkadaşlar. E, bütün videolarıma da e, çok çok güzel yorumlar geliyor. Çok çok teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun. O like'larımızı unutmuyoruz arkadaşlar. Bunu benim genelde kızım hatırlatıyor ama bu sefer de ben söyleyeyim.
Evet.
Evet, like'larımızı unutmuyoruz. Ee, kendi yaptığımız yorumları beğenebiliriz. Arkadaşlarımızın yorumlarını beğenebiliriz. Ee, bunların hepsi bize ayrı ayrı kanalımızı destekliyor arkadaşlar. Evet, sağlıkla, sıhhatle kalın. Hoşça kalın.
Evde kalın.
Evde kalın, sağlıklı kalın. Çok şükür.
Çiçekli kalın.
Evet, çok şükür Rabbime ki bu kötü günlerimizi atlat, kötü günlerimizi de atlatıyoruz arkadaşlar. Dünyaca, sadece bizim ülkemiz değil, bütün dünyaca Rabbim inşallah e, görür ve gözetir. E, bu illetten de bizi kurtarır inşallah. Evet, sağlıkla, sıhhatle kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.